Bir yerde bir şeyi belli bir konforda yapmanın bürokrasisi çok yüksek. O bürokrasiden nasıl kurtuluruz da asıl yapmamız gerekli şeyi yaparız gibi bir şeye soyunulmuştu. Ama herkes aynı şeyde değildi. Yani bir kere jenerasyonlar çok farklıydı. Benim anlattığım dönemde işte cep telefonu yok, o yok. Hatta telefon da olmasın. Hani iyice iletişim bozulsun. Yani elektrik de olmasın falan ne kadar giden hani tartışmalar oluyordu. Acaba biz mimarız. Hani bir survive edebilir miyiz? Hani bu survive etme şeyini ne kadar minimize ederiz? Hani bunun kendisi bir buluşma olabilir mi falan gibi. Yani bunlar çok açık konuşulabiliyordu. Ama işte o zaman da şey oluyor, işte sıcak su talebinde olup yumuşak yastıkta yatmak isteyen birileri katılmıyordu. Gerçekten hani orada o deneyimi yaşamak isteyen birileri katılıyordu ve sen gerçekten buluşmak istediğin kişilerle buluşuyordun. Hani bu konfor alanı böyle genişledikçe gerçekten buluşmak istediğin gibi değil ya, ben böyle bir bakmaya geldim. Hani böyle bir buluşma varmış. Duydum, güzel oluyormuş buralarda buluşmalar gibi durumlar da oluşuyor. Hani o dönemki şeyler bunları nasıl gerçekten aynı arzu, aynı buluşma şeyi, birbirine benzeyen insanları bu nasıl bir yere hani açığa çıkartılır ve bulunur gibi bir formata dönüşüyor.